Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Hava direncini önemsemediği ortamda bir sünger topu K noktasından durgun iken serbest bırakılıyor. Top düşey kesiti şekildeki gibi olan eğik düzlemin L noktasından tam esnek olarak yansıyor. Buna göre top eğik düzlemi ikinci kez MNPRS noktalarının hangisinden çarpar? Arkadaşlar K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasına tam esnek çarpıyor. Arkadaşlar tam esnek çarpışmada enerji kaybı yoktur. Aynı hızla arkadaşlar buradan yansıma yapar. Peki L noktasına vurduğu an eğik düzlemin hangi noktasına çarpar? Arkadaşlar şekli yan tarafa alalım şu noktaya. K noktasından serbest bırakılıyor. Şuradaki yüksekliği bir birim, bir birim yüksekliği arkadaşlar 5 metre kadar diyelim. Arkadaşlar cisim K'dan L'ye 5 metre kadar aşağı doğru iniyor. Arkadaşlar eğik düzlemde çarpıp arkadaşlar eğik düzlem üzerindeki hangi noktayı vurur? Peki burası arkadaşlar 45 derece olduğu için şurası 90 derece, şurası 45, arkadaşlar burası 45 derece. Peki K noktasına serbest bırakılan cisim L noktasına yani şu yükseklik 5 metre kadarsa arkadaşlar meşhur formül H eşittir 1 bölü 2 GT kare veya arkadaşlar H eşittir 5T kare formülünden KL arasındaki mesafeye 5 metre kadar desek arkadaşlar T buradan 1 saniye kadar olur. Peki cisim düşerken her saniye hızı 10-10 artar. Yer çekilmesi kadar tam L noktasına gelince hızı 10 metre bölü saniye kadar olur. Arkadaşlar tam esnek çarpışmada enerji kaybı yoktur. Vurduğu anda arkadaşlar aynı büyüklükte hızla tabii ki 45 derece olduğu için hızı yana doğru 10 metre bölü saniye kadar olur. Arkadaşlar 10 metre bölü saniye hıza yatay atış hareketi yapıp eğik düzlem üzerinde düştüğü noktaya şu yüksekliği arkadaşlar h kadar ve yataydaki alınan şu yola da x kadar diyelim. Arkadaşlar bağıntılar şuydu. H eşittir 1 bölü 2 gt kare K L'den arkadaşlar gittiği noktaya t kadar süre desek h kadarlık yola 1 bölü 2 gt kare veya 5t kare formülü kullanılır. Yatay yolu yatay hızla alınır. X eşittir VT. Tabii ki buradaki V hızı 10. 10 çarpı arkadaşlar T kadardır. Açılar birbirine eşit 45 45 olduğu için H ile X birbirine eşit. Oranlasam H ile X birbirine eşit birbirine götürür. T'lerden bir tanesi gider. 5T eşittir 10 saat. T buradan arkadaşlar 2 saniye olur. Cisim K'dan L'ye 1 saniye iniyor ama L'den de hangi noktaya gidecekse bu noktaya varma süresi 2 saniye kadar olur. Peki 2 saniye cismin arkadaşlar düşeyde aldığı yol yapsak T yerine 2 yazınca 2'nin karesi 4, 4 çarpı 5'ten 20. Arkadaşlar cisim 20 metre kadar aşağı doğru düşer. Bir birim 5 metre ise 20 metre 4 birim kadardır. L noktasından 4 birim aşağıda 1, 2, 3, 4. 4 birim aşağıda arkadaşlar tam R noktasına çarpar. K'dan L'ye arkadaşlar L'den de R noktasına çarpar. Cevap şıkkımız D'dir.